Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte hasta halimle
Hasta falan değilsin.
<coughs> boğazım biraz önce öksürdüm.
Öksürdün mü hasta falan değil.
Ama öksürük de hasta.
Demek değil.
Kustum. E şimdi arkadaşlar
Ne zaman? Ne zaman?
şu kar
Gece
hani burada geldim. Olsun. Arkadaşlar şimdi bugün bu ikisini almaya çalışacağız.
Günde değil.
Şimdi arkadaşlar umarım alabiliriz. Ee, öbür videomuzda devam gelecek demiştik ve geliyor. Bu arada başka istediğiniz tarz videoları yazın lütfen. Çünkü yorumlara hiçbir şey görmüyorum. Kimse hiçbir şey yazmamış.
Çünkü yorumlar kapalı tuttuğun için.
Açık.
Ne? Niye kapalı bende?
Çünkü bazıları kapalı yapıyorum. Ama bunu açık yapacağım. Biraz önce
Arkadaşlar lütfen yorumlara bir şey yapın. Bu
biraz önce öyle öksürdüm ki.
bunu o kaleye yapmak için çok uğraştım.
Şu birazcık midem bulanıyor.
Yapamadım. Öksür. Abla bu arada bugün kusmadın. Bugün de kusmadın. Gece de kusmadın.
Ama olsun. Aa, sen uyurken gece kustum.
Ne? Hı hı.
Anneme sorabilirsin.
Bahane bulup bana bahane bulma.
Ya sus ya. Hastayım bir kere. Ama ma na, neyin var senin?
Ben de hastayım o zaman. Bulma ki.
Burun ak- akması hastalık olmuyor. Bir sürü şey olması lazım. Benim ben hem öksürüyorum.
Ben de öksürüyorum.
Ben hem öksürüyorum, hem burnum akıyor, hem midem bulanıyor.
Ama ben de öksürüyorum.
Sus.
Ben, ben sen uyanmadan önce öksürüyordum.
Ya sus ya. Bana ne, ben de öksürüyordum.
Sen beni uyanmazsan önce uyandım ama ben senden önce uyandım.
Ama öksürüyorum. Bir de bu da hastalığa giriyor. Yani bir kere babam demişti ya hastaneye gidelim.
Kim?
Hastalık olmasa neden hastaneye gidelim desen?
Kim?
Babam.
Ama bir kere okula giderken dedi.
Evet. İşte bu da bir şey.
Senin için demedi o. Benim içimde, benim içimde dedi. Senin için de dedi. İkimizin için. Sadece senin için demedi.
Ama arkadaşlar hastalık konusunu bırakıyoruz. Ben size Zehra Yakan gerçeği anlatacağım.
Gıcık.
<coughs> Dediniz beni gör, dediğini gördünüz.
Ne dedi?
Good. Neyse söylemiyoruz.
Ne demişim?
Söylemiyoruz.
Ne demişim?
Söylemiyoruz. Aa.
Söylüyorum, söylüyorsun. Ne demişim?
Hayır söylemiyoruz. Arkadaşlar ben bu paten ben bu patenlerle
Ne demişim? Ne demişim, ne demişim, ne demişim, ne demişim?
ya sus ya. Ya.
Ne?
Ya YouTube kendisine bu videoyu yapmaz.
Ne?
Böyle yaparsa.
Yapar.
Hayır yayınlamıyor küfürleri.
Ne küfür etmedim ki.
Ama yine böyle
Gıcık küfür değil ki.
sus. Ama o kelime de yani.
Ama küfür değil.
Tamam ben senin videonda o kelimeyi diyeyim. O zaman sen de senin videonda olmasın. Arkadaşlar biz kendi konumuza dönüyoruz.
Bak. Ama ben kaç saat video çekiyorum söyleyeyim mi?
Söyleme.
Uyandığımdan beri video çekiyorum.
Bana. Bir dakika.
Ay ne olacak?
kırk.
sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Bin, on beş.
dört yüz almamız lazım. Biz neyleri aldık?
Arkadaşlar bakın ben bu evi almaya çalışacağım. Abla şu eve bak. Abla şu eve bak.
Çok kayıp. <clears throat> Benim yanımda ne var ki de istiyor ya.
Abla ben ev almaya çalıştım yılbaşı kurabiyesiyle.
Bu diye oyuncak ayı.
Abla yılbaşı kurabiyesiyle ev var mı? Var. Onda. Bak yılbaşı kurabiye evi var.
Aynı şeyler takas yapmak çok mantıksız.
Abla yılbaşı kurabiye evi var. Ondan sonra
Aa doğru. Ben şey yapacağım.
abla ondan sonra başka ne ev var biliyor musun?
Ben ayakkabımı çıkaracağım çünkü o paten gibi ya.
Yılbaşı kurabiye ev var.
Şunu bunu takayım.
Ondan sonra ne var biliyor musun?
Bakın bu da yılbaşı. Aslında bunun dördü de yılbaşı ama bu daha güzel gibi.
Abla. Abla. Abla yılbaşı kurabiye ev var, bir de kış evi var. Çok çok çok.
Ya susar mısın? <coughs> Bir <coughs>
Aa, bu abla bana kuş dedi.
Derim.
Kus dedin.
Ya susar mısın?
Ama sen bana kus mu dedin acaba?
Ama ben de video çekiyorum. Bana da yazık değil mi arkadaşlar?
Bir dakika, biraz önce ben reklamsız mı izleyecek?
Do you want to go back to your naughty school days?
Reklamsız gibi şey çıktı bana.
What if you could relive school, but with no rules at all? One day back as a student, free to do whatever you want.
Reklamsız izle dedi. Hı?
Pull silly pranks,
Hayır, bir şey diyor.
Reklam izlemeden yaptım.
set funny traps, and create harmless chaos everywhere.
Hayır, o kendi kendine geliyor, sonra o parayla alınıyor.
Prank your classmates, annoy the teachers, watch the madness unfold.
Yok yok yok. Ben kesin kreatör olacağım kesin.
Ya.
Explore every corner of the school and
Kesin. Kreatör
Orada
discover hidden surprises.
olacağım.
premium üye. Bir de arkadaşlar
Jump into the craziest school simulator ever.
Kesin ben kreatör olacağım.
Play now, let
Arkadaşlar
biliyorsunuz ki
the fun
kesin.
premium üyeler
begin.
Kesin kreatör olacağım. Kesin oldu.
parayla, ama biz para vermedik.
Neye?
Premium üyeme.
Ama benim zaten sadece benim parayla alınan, ama benim noron var parayla alınan. Bir de ayıcığım var. Başka bir şeyim yok.
Tek ben mi varım? En öndeyim sanırım.
Bir de başka bir, bir şeyler de var.
Yok.
Sonra ama benim başka neyim var biliyor musun? Dostum ne yapalım? Dostum ne yapalım? Dostum. Allah benim takipçim.
Arkadaşlar.
Bitecek vallahi.
Ha, anne artık şimdi arkadaşlar şuradaki şuradaki bin altı yüz kırk var ya, onu şimdi bunlarla harcayacağız.
Bir güneş gibi aydınlatır.
Umarım şey çıkar. Çünkü hem onu toplamaya çalışıyoruz.
Bir güneş gibi.
Yani oyun değil.
Artık dosta kapatmak istiyorum. Abla!
Maya dört yüz elli altı, beş yüz yetmiş.
Benim dostumla yaparım mı var?
Bir dakika, kim o Nina? Selam.
Ama benim dostumla yaparım mı var?
Ha. Ay dört yüz elli oldu.
Abla dostumla yapan var.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum, tekrar takipçime takas ettim. Dostumla yaparım var.
Tamam, olabilir.
Ay dur yaygın mı? Bunlar ya.
Aa, on elmas çıktı. Bismillah. Bir şey dökülüyor. Arkadaşlar bir şey dökülüyor. Ha, tamam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Hadi arkadaş. Tamam bak benim dostum yaparım da var bak.
Artık inanamıyorum.
Bak. Aa kalbim. Aa kalbim. İki tane var. O nasıl oldu?
Ayaklarını çek yerlerden gel. Abla yoksa senin benimle senin de yaparım bana mı geldi?
Ben
Bir dakika, le yap dostum dostun ne yaparını bir göstersene.
arkadaşlar
Ya bu golü istiyorum ben. Bu golü lan bekle ben dostum da. Lan.
ne diyor? Başka bir yere.
Dostum ne?
Oo, on yedinci seviye. Kaçıncı seviyesin sen?
Bu. Arkadaşlar inanamıyorum.
Kaçıncı seviyesin sen?
Takas edeyim derken.
Kaçıncı seviyesin sen?
Ne?
Kaçıncı seviye?
Hangi?
Sen kaçıncı seviyesin?
on yedi herhalde.
Ben de on yedi.
on yedi.
Bakayım.
Bir dakika takaslayayım bir dakika.
Ben de on yedi.
iki bin on dokuz tavşanı. <gasps>
<coughs> Bakayım ne koydu?
Abla birisi benden pams istiyor. Ne yapayım?
Yok be.
Bir dakika ben onu işaretleyeceğim.
Ben birinden pam saldım ama sana göstermiyordum. Bunu da buradan itiraf edeyim. Ve beş.
Ne diyeceksin?
Evet sana diyorum.
Abla vereyim mi? Abla dostum da yapana vereyim mi bunu?
Hayır. Babama söyleyeceğim.
Ama lütfen.
Babama söyleyeceğim. Dedim.
Güzel.
Diyeceğim babama.
Ben vermiyorum abi.
Onun olsun abi.
Biz onunla belki binek yaparız. Aa.
Benim zaten bineğim var.
Hayır, şey diyorum.
Hı.
On.
Neyi neyi? Karakter çilek mi acaba?
Evet. Beşinci. Abi son.
Yalnız benim zaten bineğim var. Dostum ne yaparım mı? Abi.
Ne?
Ben takipçimden iki tane dostumla yapar isteyeceğim.
üç yüz yirmi beş oldu.
Allah takas ederim sadece.
Ay. Gel o zaman.
Dostumla yaparım. Ne yaptım?
Hadi gelebilirsen bak sıra var. beş, dört, üç, sıfır. Gelemedin. <laughs> Hadi kapılara dikkat et. Açık kapılardan uzak dur. Açık kapıları ne görmedim. Açık kapıları.
Takipçi gaga, takipçi gaga. Abla. Aaaa, delireceğim şimdi. Abla. <coughs>
Bakayım.
Ama bende bu yoktu. Yoksa gece uyurken benim hesabıma biri gelip bunu mu aldı?
Neyi?
Bana bunu mu aldı acaba hesabıma biri gelip?
Dostumla yaparım.
Ne?
Dostumla yaparım.
Evet.
O ama <clears throat> dedin ya benim takipçim verdi.
Ne?
Takipçim verdi dedin ya ona.
Benim takipçim bunu vermedi ki.
Bazen bana da hediye olarak geliyor.
Ama benim takipçim vermedi bunu. Akşam acaba gece abla acaba babam mı aldı bunu? Babam. Abla acaba babam aldı ya da annem aldı bunu gece biz uyurken bana. Allah. Abla belki bunu e, babam almıştır belki.
Ya da premium üyesi.
Annem almıştır belki takipçim bana benim hesabıma girip almıştır belki. Lan ne oluyor lan? Bir dakika. Yoksa şu an beni biri kandırıyor mu? Yoksa ben. Bir dakika.
üç yüz elli beş.
Ama ben rüyada mıyım ya?
<laughs> Yanımda bu değil.
Ama
Merhaba.
Allah Abla.
Ne istiyor?
Abla beni bir cimciklesene.
Biz de her
Abla beni bir cimciklesene. Cimciklesene beni. Aa, tamam. Abla sen de görüyor musun? Abla sen de görüyor musun bunu?
birlik ayı ne oluyor? Birlik ayıcı.
Abla sen bu peti görüyor musun? Abla.
Bir küçücük.
Abla. Abla sen bu.
Bir küçücük ayıcık.
Abla sen bu peti görüyor musun? Bak.
Küçük ayıcık.
Sen bu peti görüyor musun?
Vermiyorum.
Görüyor musun?
Vermiyorum.
Ben rüyada mıyım abla ben şu an?
Bu da alınacak hadi. Bu değil.
Resmen rüyadayım resmen. Ben rüyaya soktum arkadaşlar.
Ayıcık.
Bir dakika. Abla beni bir daha bir cimciklesene. Rüyada mıyım? Belki yaparım. Tamam rüyadaymış. Gerçekten de varmış.
Beşinci seviyesini aldım.
Abla.
Ne?
Nasıl ne yaparım abla?
Bana ne?
Aa, ağlayın inanamıyorum.
Arkadaşlar bunları da toplam e, devam gelecek.
Ama ben şu an ilk defa girdim. Takipçimle takas edecektim. Birden dostum ne yapabilirdim.
Evet arkadaşlar videomuz bu serinin devam gelmesi like bu serinin devamı gelecek. Sizi öpüyorum.
Abi bir dakika ben bir rüyada.
Görüşürüz.